Çok sinirlendim ya. Gerçekten çok sinirlendim şu an bak. Kendinizden 10 yaş küçük bir insanı itin götüne sokmak, aşağılamak adamlık değil abi. Kimse kusura bakmasın, tamam mı? Böyle bir abi nasihatı da yok. Böyle bir fikir verme de yok. Bir de şuraya gitmişler, ibretlik ayar yazmışlar. Helal. Kabadayısınız ya, mükemmelsiniz. İşte böyle kabadayılık yaparak zamanında insanların gözüne girdiler. Şimdi herkes gitti, ben hala buradayım, yayınlarımı yapıyorum abi. Merhaba arkadaşlar, ben Mert Han, namı diğer Anakin. Çoğunuz beni 5-6 yıl önce Twitch'te attığım rage'lerden, delirdiğim anlardan tanıyorsunuz. Çoğunuz da beni YouTube'dan tanıyorsunuz. Kimlerinin aklında hala ön yargılı bir şekilde kaldım. Kimleri insanların zamanla kendini geliştirebileceği, zamanla kendini daha iyi bir konuma taşıyabileceğinin farkında ve bu seriyi devam ettirmek istiyorum. Çünkü çıldırdığım o kadar fazla video var ki izle izle bitmiyor. Bu videoya çok güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Ne kadar çok like gelirse bu çıldırdığım videoları utana utana izlemeye devam edeceğim. Hadi geçelim abi. Anakin yeminini bozdu, gene çıldırdı. Yıl 2017. 1 Nisan'a özel troll amaçlı bir yayın yapmıştım. Böyle keko tarzı atlet falan giymişim. Saçları falan indirmişim. 100.000 TL'lik donate bar açmış. Hani ne desem bilemiyorum şu an. İnsanlara League of Legends yayını yerine Minecraft yayını izletiyormuşum yani. Bu ne? Bak evet. Flash TV oyunculuğu geliyor. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten bakamıyorum ya. Ya gerçekten bakamıyorum.
Anakin YouTube'a video atıyorum demiş.
Aşırı utanıyorum.
At at bunu da at. Al bunu da at, tamam. Al bunu da at. Al. Okudum primcileri.
Oyunculuğuma laf edeni giberim.
Ya terbiyesiz adam, nasıl
<laughs>
bağış atıyorsun sen mal? Balıkesir'in çılgın eşekleri de atmış ya bağış olarak. Balıkesir'in çılgın eşekleri sen niye
Mesela 5 liralık bağış attınız diyelim. Bir 10 saniyelik 15 saniyelik kısa bir video atabiliyordunuz o donate'le. O da yayın ekranda gözüküyordu, açılıyordu. Balıkesir'in eşeklerinin çiftleşme videosunu atmıştı. Çok delirmiştim ama ya. Ama yani haklı bir rage yani bu. Bu arada surata bak, cin çarpmış. <laughs> Tipe bak ya. Ya yok, ben izleyemeyeceğim ya. Vallahi izleyemeyeceğim. Bak yani şu an aslında buna yine sinirlenirim bu arada. Buna sinirlenmeyecek bir insan yok. Düşünsenize abi, canlı yayın yapıyorsunuz. Yüzlerce insan sizi izliyor. Birisi gidiyor eşek pornosu atıyor. Nasıl sinirlenmezsiniz ki böyle bir şeye?
kudurdun mu? Eşek mi seni?
<laughs>
Abi yapmayın ya, kanal ban yiyecek en sonunda ya. O götünü eline sokar. Bu elim var ya senin ananın bacısını s*** evladı.
Kapa kapa kapa. İzleyemiyorum.
Niye benim anneme küfür ediyorsun? Anneler kutsaldır orospu çocuğu.
<laughs>
Niye
Ya abi peki bir şey soracağım. Gerçekten samimi soruyorum. Neden 68 kişi aylık 5 dolar vererek abone olmuş? Bana o dönem Twitch'ten bana abone olan arkadaşlar beni bulabilir mi şu an? Bu videoya yorum atın abi. Niye bana abone oldunuz? Tipe bak, ben şu an kendime katlanamıyorum. Siz bana nasıl katlanıyordunuz o zaman?
Alıyoruz oyunu. Vallahi alıyoruz. Taşlarına kurban Lucian. Draven mı lan bu?
Dur, facecam'i çekeyim.
Hayır sur verme, hayır. Manyak mısın?
Bak soru veriyorlar, AFK'mız var.
Hayır lan hayır. Lan! Lan!
Bitir bitir bitir. Abi itiraf ediyorum. Bu tamamen roleplay'di. Bu arada tipe ya ben katlanamıyorum. Ne olur kapa şunu ya. Bilerek evet'e basmıştım orada, itiraf ediyorum. Çoğu insan da yemişti bunu. <laughs> Gerçekten kusura bakmayın abi. Hakkınızı helal edin. Kandırdım. Yok bu ben değilim ya. Gerçekten bu ben değilim. Ben buna katlanamam. Ben bunu izleyemem bu arada. Aşırı utanıyorum kendimden. Emin olun tahmin bile edemezsiniz. <laughs> Top 7 trailer. Evrim geçirmiş mutasyon sesleri. 5 yıl geçmiş. Tam 5 yıl. 5 yıl. Dayanamayacağım abi. Ben bunu imkanı yok sonuna kadar izleyemem ya. Hani şöyle baktığımda diyorum ki ya bu ben olamam gerçekten. Yani imkanı yok. Tip desen farklı, konuşma tarzı desen farklı, kişilik farklı, davranış farklı. Nispeten az da olsa destekleyen insanlar vardı. Böyle tesadüfen böyle karşıma çıkmıştı. O zamanlardan tanıştığım bazı insanlarla şu an dostluğum hala devam ediyor. Böyle bir insanın şu an bu konumda böyle bir insana dönüşebileceğini aklım ermezdi. Ben bunu göremezdim. O zaman beni destekleyen insanlar nasıl içimi görmüşler, nasıl böyle bir insan olabileceğimi görmüşler. Ben hayretler içerisindeyim. Tahmin etmezdim yani hani bu ileride böyle birine dönüşür, düzelir bilmem ne. Hiç arkadaşlık etmezdim. Kesinlikle dostluk etmezdim. Hani şöyle bir laf vardır ya, rastgele çekildiğimiz fotoğraflar daha güzel çıkıyor. Tıpkı tesadüfen tanıştığımız insanlar gibi. Aynen öyle abi. O zamanlar tesadüfen tanıştığım bazı insanlar vardı. Aradan 5-6 yıl geçti. Hala hayatımdalar.
30 yaş adamlar bile yayın yaparken oraya ekmek parası diye yazıp yayına ekmek koyuyorlar ya. Sizin ben zekanızı tipini koyayım, yayıncılık bu kadar mı düştü ya? Bir
Bir şey diyeyim mi? O zamanlar tek sorunum neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında doğruları konuşuyordum ama kendimi düzgün bir şekilde savunamıyordum. İyi bir şekilde ifade edemiyordum. Bu yüzden insanlar çok üstüme geliyordu. Haklıyken haksız duruma düşüyordum. Şu an mesela Twitch'te kimse bana sallamıyor, kimse bana saldırmıyor. İki nedeni var. Bir, unutuldum. İki, bu şekilde tepkiler vermeyeceğimi gayet iyi biliyorlar. Şu an birisi bana sallasa kendi topuğunu sıkmış olur. Ben hiçbir şekilde küfür etmeden, aşağılamadan, hakaret etmeden kendimi çok iyi bir şekilde savunurum. O insanı da yerin dibine sokarım yani. O yüzden bana dokunmayan yılan bin yaşasın abi. Mesela şunu hiç sevmiyorum abi. Mesela yayın yapıyorum. Yayında böyle bazen sakin takılıyorum, bazen deli dolu takılıyorum. Ha yayın benim yayınım sonuçta. İstediğim gibi takılırım. İsteyen izler, isteyen izlemez. Mesela bir küfür ediyorum, bir yerde bir sinirleniyorum, bir şey oluyor. Aha eski anakin geldi. Beyler bu düzelmemiş. 5 sene geçmiş aradan, hala aynı, nesini izliyorsunuz bunun? Tabi saygı duyuyorum o tür insanlara da. Hani sonuçta Uzun süredir yayınlarımı izlemiyor. O an yayınıma geldiğimde o anlık bir sinirlendiğim ana denk geliyor. Ve bu şekilde yorumda bulunuyor. Canı sağ olsun o arkadaşların da diyecek bir şey yok.
Yapmışsak benden 10-15 yaş büyüksünüz. O yayıncılar bile benle uyaracağına geliyorlar, beni dalga geçiyorlar ya. Bu mu sizin adamlığınız lan?
Seviliyorsun abi, yayın yapmaya devam et demiş. Bak o zaman bile güzel güzel destekleyen insanlar oluyormuş lan. Duygulandım.
Ben sizin ananıza mı küfür ediyorum o çocukları? Ben sizin ananıza mı küfür ediyorum? Siz niye bana küfür ediyorsunuz lan? Sabah kalktım, yayın açtım. Bir şey
Seviliyorsun abi.
Aslında orada arkadaşlar çok böyle gizli bir anlam yatıyor. Orada ne demeye çalışıyorum biliyor musunuz? Şimdi birine hiçbir zararım, bir yanlışım, bir kötülüğüm yok, tamam mı? Biri geliyor bana ana avrat küfür ediyor. Bunun karşılığında ben de onun annesine küfür etmiş oluyorum. Orada onu demeye çalışıyorum. Ben senin anana mı sövdüm o bu çocuğu? Ve hani sen benim anneme küfür ettiğin için ben de senin annene küfür etmiş oluyorum. Sen bana sövmeseydin ben de sana sövmezdim. Aslında orada bir yandan çok mantıksız bir cümle kursam da bir yandan da mantıklı bir şey diyorum. Böyle çok ince bir anlamı var.
yoktu. 500 kişi burada anamı söverse ben de sinirlenirim lan.
Sen yayın yapmaya devam et.
Ya çok tepki veriyormuşum abi gerçekten. Birisi hani sizin üzerinize geliyor diyelim. Herhangi bir açınızı yakaladı. Yani bu herkesin chatinde vardır. Twitch kitlesi böyle arkadaşlar, çok kanser. Bir açınızı buldular diyelim, üstünüze geldiler. Siz ona ne kadar çok tepki verirseniz abi, insanlar o kadar fazla üstünüze gelmeye devam ederler. O yüzden takmayın yani, bir yazarlar, iki yazarlar, üçüncüye banlarsınız gider yani. O zamanlar benim yerimde biri olsaydı böyle kesin bırakırdı abi yayını. %100 bırakırdı. 5 sene ben çektim uğraştım bunlarla.
Yeter lan. Şurada kazandığım 3-5 kuruşu çok gördünüz lan. El alem milyarlar kazanıyor koyayım.
Birazdan neyi izleteceğim biliyor musunuz? O zamanlar asgari ücret ne kadardı? 1300-1400 liraydı sanırım. Twitch'ten tas çatlasa aylık 2000 falan kazanıyordum. Aylık geliri 5-6 binin üstünde olan insanlar bana siktir git hamallık yap diyordu. Birazdan oralara da geleceğim arkadaşlar.
Milleti anasına sövecek duruma gelirsiniz.
Abi çok rezil ediyormuşum kendimi ya. Cidden utandım. Gerçekten ya çok rezil etmişim oğlum kendimi. Pişmanım ki bilmiyorum. Bir yandan da pişman olmak istemiyorum çünkü hani belki de bu hataları yapmasaydım, bunları yaşamasaydım kendimi bu şekilde geliştiremeyecektim. Baksanıza iki kelimeyi bir araya getirip konuşamayan bir insanım o zamanlar.
Ağzıma sıçacak.
Tip yok, konuşma yok, hiçbir şey yok.
Gözükeyim.
Sizin ben soyunuzu, sopunuzu, ızdırabınızı sikeyim. Bu çocukları.
<laughs> Yani şurada tam küfür ederken o kulaklığı bir anda aşağı indirmem çok... Abi çok iyi ya.
Soyunuzu, sopunuzu, ızdırabınızı sikeyim. Bu çocukları.
Bu çocukları zınk. Korkunçlu kare bir ANakinn'deki yazmışlar. <laughs>
Ne yapayım hani, ne yapayım ya? Kapama.
Ya ben var ya şu annemin hakkını gerçekten ödeyemem ya. Mertan'a ibretlik ayar. Bakalım.
Bilmiyorum, ben zannetmiyorum. Kendi yayınlarını açıp izliyor musun tekrardan? Hiç zannetmiyorum. Hani bunun bilincinde olacak bir adam olduğunu da zannetmiyorum şahsen. Sen şöyle bir laf ediyorsun bak. Adamlar sana
Bir saniye, şimdi bunun bilincinde olabilecek bir adam değilsin demek ne demek? Şu an birisi bana bunu dese bağırmadan çağırmadan o kadar güzel tartışırım ki o insanla. Ama o zamanlar bakın herkes beni kötü biliyor ya, kötü biliyor, şerefsiz, herkesi sövüyor, saygısız bir insan olarak tanımlıyor ya. Tam tersi o zamanlar ne kadar saygılıymışım. Benden 8-10 yaş büyük kişiler geliyor. Adam beni yayında canlı olarak beni 5-6 bin kişi izliyor. O kadar kişinin önünde beni aşağılıyor, gıkım çıkmıyor saygıdan dolayı. Bu da bir zayıflık. Şu an ben asla yani insanlara hani yaşından dolayı ben hürmet eden biri değilim. Yaşı benim umurumda bile değil. İster 10 yaşında olsun, ister 30, ister 50 yaşında ben tamamen davranışına göre, kişiliğine göre saygı gösteririm. Kimseye benim aramda şu an sorunum yok ama bu davranış saygıyı hak etmiyor.
çok affedersin. Yani çok özür dileyerek söylüyorum. Adamlar sana orucu diyor. Diyorsun ki niye anneme küfrediyorsunuz lan, ben sizin annenize mi küfrediyorum o çocukları diyorsun. Bak. Burada yani bu lafı dediğin zaman dönüp diyor musun kendine lan Mert abla işe girmek zorunda, çalışmak zorunda.
Bir saniye, cidden bu lafa mı takıldı abi? O cümle meme oldu. Az önce de konuştuk zaten, anlattım. Trollüne söylenen bir cümle olduğu gayet belli. Çoluk çocuklar bile biliyor bunu.
Kameraya kafa atmadım, prim yapmadım, insanlara küfür etmedim. Gittim adam gibi işe girdim. 7 ay 8 ay çalıştım. Maddi durumum tekrar toparlandıktan sonra yayınlara geri döndüm. Böyle yap. Bunu
Yaptım. Yaptım. Bir senedir ben Twitch'te yayın yapmıyordum. Farklı bir işle uğraşıyordum. Övünmek amaçlı söylemiyorum. 21 yaşında ailemden bir kuruş destek almadan kendi arabamı aldım. Ve Twitch'ten kazandığım bir kuruş parayla aldıysam o arabayı, o arabaya binmek bir daha nasip olmasın. Ama insanların hakkına girmeden, kimseyi dolandırmadan yaptım. Kendi emeğimle kazandım, okey.
3 sene sonra sen ne sikime yarayacaksın Twitch TV bittiğinde? Çalışamıyorum. 3 sene sonra ne boka yarayacaksın sen? Ben bak yayınlarımda bilmiyorum denk geldi mi? Bir şey söylüyorum ben. Sürekli kullanmış olduğum bir cümle var. Görüp görüp söylemiş olduğum. Alttan yeni bir kitle geliyor.
Çok sinirlendim ya. Gerçekten çok sinirlendim şu an bak. Aradan yıllar geçmiş, unutmuşum gitmiş ama çok sinirlendim şu an abi. Kendinizden 10 yaş küçük bir insanı itin götüne sokmak, aşağılamak adamlık değil abi. Kimse kusura bakmasın, tamam mı? Böyle bir abi nasihatı da yok. Böyle bir fikir verme de yok. Bir de şuraya gitmişler, ibretlik ayar yazmışlar. Helal. Kabadayısınız ya, mükemmelsiniz. İşte böyle kabadayılık yaparak zamanında insanların gözüne girdiler. Neyse, devamını söylemek istemiyorum. Şimdi herkes gitti, ben hala buradayım, yayınlarımı yapıyorum abi.
Geleceğe biz önem veriyoruz. Gençlik geliyor diyoruz ya. Sen ve senin gibiler.
Hı?
Siz gelmeyin abi geleceğe. Bu kafada gidiyorsanız gelmeyin. Siz orada kalmaya devam edin. Çalışamıyorum. Niye çalışamıyorsun oğlum?
Okuyacağım zaten.
Yayın başında mı okuyacaksın?
Ama yayın yapmak da istiyorum. Hem okul hem yayın.
Ya sen ne istiyorsun biliyor musun?
Abi cümleyi kurmadan ben daha girmeye başladım.
Senin istediğin 3 harf bir şey bak ya. 3 harf değil ya, 6 harf bir şey yani.
Ne olduğu da anladınız abi. Y ile başlıyor. Yazık, gerçekten yazık. Ben hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Yorumu size bırakıyorum. Ben o zamanlar geleceği görmüşüm. Bu sosyal medya işlerinin ne kadar maddi manevi bir şeyler getirebileceğini ta 5 yıl önceden görmüşüm ki şu an çoğu YouTuber ve yayıncı hem bir yandan okuyor üniversitesini hem de bir yandan yayınını yapıyor, videosunu atıyor. Ve ben zamanında bunu dediğimde yayın yaparken mi okuyacaksın? Ha, senin istediğin Y ile başlayan 6 harfli bir şey diye bir ithamda bulunmuşlar. Ve o zamanlar benim adım kötüye çıktığı için insanlar beni eziyordu, aşağılıyordu abi. Ben kendimden utanmak için bu videoları açayım demiştim ama ne yazık ki kendimden utanmadım. Başkasının adına utandım. Geçiyorum abi. Kendileri kazanıyorlar. Kendileri kazanınca hiçbir sorun yok. Oturdukları yerden aylık 10 bin lira, 20 bin lira para kazanıyorlar. Ve birileri o kazandıkları paranın dörtte birini kazanınca bile hemen direkt leş kargaları gibi başına üşüşüyorlar. Biz kazanıyoruz, buranın agası biziz, sen kazanamazsın. Peki abi.
Keyümaneni zükeyümaneni. Zükeyümaneni zükeyüm.
Loading abi şu an yükleniyor. Şu an bir %75'te falan tıkandı.
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir. Hello motherfucker.
Selamın aleyküm kardeşim Nabiyonla.
Ah, ah,
Saçlı ninenin güzel olmuş Sami.
ah, ah, bir şey.
Abi dayanamıyorum. Gerçekten dayanamıyorum. Çok var, çok var. O kadar çok böyle video var ki ben hangi birini izleyeceğim? Surata bak. Bu nispeten o çıldırma zamanından böyle bir sene falan geçmiş zamanlarda. Aynen 2016. Bak gece şu an. Az önce gündüzdü.
Ya yeter lan, yeter! Yeter ya!
Arkadaşlar bunu bu yıllarca çok tartışıldı. Bunu da artık itiraf ediyorum. İlkinde gerçekten bilerek düşmüyordum ama ikincisi tamamen roleplay'di. Bilerek düşüyordum. Ayarlasam bu kadar başaramam. Ben iyi denemişim yani. Tam o ağacı çarptım. Bu yıllarca sayfalarda paylaşıldı. Hala paylaşılmaya devam ediyor abi Insta'da. Hey gidi hey ya. Oğlum vallahi evrim geçirmişim. Neyse yorumlara bakalım. Ölürken farmı bırakmayan koca yürekli player. <laughs> 2 gün sonra yayın açar. Arkadaşlar yanlış anlaşılma oldu. Böcek ısırmış falan der. Şeye bakacağım ya. Bunlar hep eski yorumlar. Yeni yorum atan var mı acaba bu videolara? Ulan be ne günler ne günler demiş. Yıl 2020 hala gelip bir post atar <laughs> çıkarım ne. Rol falan yapmamış. Gerçekten aynı tepkiler verilirdi zaten. Hocam bu arada kusura bakma ama roldü o ya. Gerçekten roldü. Yaşıyor mu peki yazmış biri. Roldü abi o.
Bu kötü dünya için çok iyi kalplisin anakiinn demiş. Ya çok teşekkür ederim. En son gelen o donate her şeyi anlatıyor işte. Kendini bu halleri düşürdü aptal. Her küfürü de kelimesi kelimesine hak etti her zaman demiş. Sen de haklısın dostum. Twitch'te insanları dolandıran oldu. Onlar küfür hak etmedi, ben hak ettim. İnsanları enayi aptal yerine, izleyicilerini köle yerine koyanlar oldu. Onlar küfür hak etmedi dostum. Yine ben küfür hak ettim. Sen de haklısın. Tek yaptığım kendimi gülüş duruma düşürmekti. Ergen ergen hareketler yapmaktı. Bu yüzden her türlü küfür hak ediyorum. Yani ülkede zaten kimse küfür hak etmiyor arkadaşlar. Her küfürü ben hak ediyorum. Kadını şiddet edeni mi dersin? Laf edeni mi dersin? Tecavüz edeni mi dersin? Onlar küfür hak etmiyor değil mi? Ben hak ediyorum. Ondan sonra sokağa mama koyuyorum. Birisi geliyor al bunu buradan diye o mama kabına tekme atıyor. O küfür hak etmiyor. Ben küfür hak ediyorum değil mi? Ne mutlu bana. Ben o zaman her küfürü hak etmeye devam edeceğim. Yeter ki böyle yaşamaya devam edeyim. Beni boş verin. Ben sadece bir örneğim arkadaşlar. Hani burada ya bakın ben nasıl değiştim, nasıl düzeldim bilmem falan diye kendimi övmek amaçlı bir video çekmedim. Daha çok kendimi eleştirmek amaçlı bir video çektim. Gerçekten 5 yıl önce tekrar söyleyeceğim. İki kelimeyi bir araya getirip konuşamayan bir insandım. Öfkeliyken kendimi doğru bir şekilde ifade edemiyordum. Sadece küfür ederek, hakaret ederek, bağırıp çağırarak kendimi savunmaya çalışıyordum. Tip desen değişikti, hareketler, davranış, kişilik desen her şey farklıydı. Hani kendini geliştirmeye, belli konularda geliştirmeye, düzeltmeye çalışan insanlar varsa ve yok ya ben kendimi geliştiremem, düzeltemem diye düşünüyorsanız canlı örneği burada karşınızda. Ben kendimi o konumdan bu konuma taşıdıysam arkadaşlar herkes taşıyabilir. Başarı nedir biliyor musunuz? Ülkemizde başarı çok yanlış bir şekilde tanımlandırılıyor. Şu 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 üniversiteden mezun oldu bu. Tamam evini almış, arabasını almış. Bu başarılı bir insan. Bu da bir başarı örneğidir. İnkar etmiyorum ama sadece başarı arkadaşlar bir üniversiteden mezun olmakla sınırlandırılmamalı. Başarı nedir biliyor musunuz? Bir insanın kendini bulunduğu basamaktan bir kat, iki kat, üç kat ileri basamağa taşımasıdır başarı. O yüzden size başarısız diyen insanlar asla takmayın. İnsanlara ufak gelen başarılarınız sizin hayatınızı değiştirebilecek nitelikte bir başarı olabilir. Bunu da asla unutmayın canlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Eğer abone olduysanız çana tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayın videolardan haberdar olmak için. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hoşçakalın. Görüşürüz.